Merhaba LifeTech izleyicileri, ben Bilgehan.
Ben de Çağrı.
Bugün sizlerle bir ne bu, yarış mı challenge mı?
<laughs> Bu bir yarış.
Yarışma gibi bir şey.
Skype yarışı.
Aynen. Şimdi önümüzde sular var. Ağzımıza suyu dolduracağız ve birbirimize videolar açacağız. İşte suyu püskürtmemeye <laughs> çalışacağız.
Aynen. Aynen.
Biliyorsunuz ağzınızda su varken gülmeniz geliyor.
Sen kaybeder.
Neyse.
Ya öyle değil de.
Neyse ya başlayalım.
<laughs>
İlk ben başlıyorum.
Hayır, taş kağıt makas öyle şey yok.
Ha tamam hadi. Yemedim.
Hadi.
Hadi.
Dur lan göreyim, dur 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 dur.
Pardon lan. Ha.
Dur. Heh. <laughs> Taş kağıt mak.
Taş, kağıt, makas.
Oğlum sondan yap. Öyle şey mi olur lan?
Ya tamam, kameraya göster hadi.
Baştan. Neyse aynısını yaptım.
Kameraya göster hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt mak.
Gitti gitti gitti.
Ha,
<laughs> Hadi al suyu. Doldur.
ya böyle bir şey olamaz.
Doldur biraz.
Bak bak.
<laughs> Tamam tamam.
Şişeden içiyorum.
Hadi. <laughs> Biraz daha al abi, çok az aldın.
Bir dakika bunu içiyorum.
Çok az aldın.
<laughs> Bir dakika bana, lan bana bakıp gidiyorsun.
<laughs> Tamam. Çok az aldın hadi. Tamam hadi başlatıyorum. <laughs> Hadi bak izle videoyu. Ama sesi nasıl duyacaksın?
Hmm.
Şeyi yaklaştırayım dur. Mikrofonu.
Nedir cevap?
Yaramın başı.
Efendim telefon numaranız belli. Benden söylemesi Star TV'desiniz.
Evet sıra Çağrı'da.
Evet. Sıra bende.
Hadi Çağrı dur.
<laughs> Şimdi sana öyle şeyler yapacağım ki.
Abi ben gülerim ya.
<laughs> Allah'ım doldur doldur.
Şu an bile gülerim. Bu kadar yeter abi.
Hey nah yeter.
<laughs> Ne?
Lan lan bak bak bak.
Abi cidden.
Şunu görüyor musun?
Lan yeter yeter, daha da içeyim. Yeter hadi.
Neyse tamam hadi. Yutmak yok.
Tamam ben gülerim. Hadi videoyu aç, tamam o zaman açacağım. Hazırla videoyu.
Tamam dur. Dur görebiliyor musun?
Tahmin ediyorum.
Görebiliyor musun?
Videoyu tahmin ediyorum.
Başlatıyorum.
Dur. Başlat.
Ne güzel, körler sağırlar birbirlerini ağırlar modunda ilerliyoruz. Burhan Bey, çok az Fransızca bir şey söyler misiniz bize?
Lan her yer su oldu. Kamera falan hep su oldu.
<laughs> Yeter.
Oğlum intikamımı alacağım hadi.
Ya hadi hadi.
Gel buraya iç.
Dur. Hazır mı?
Evet. Videoyu da buldum.
Dur.
Tamam mı?
Kimsin sen?
Yaramın başı.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.
İntikamımı alacağım şimdi Bilgehan.
Göreceğiz.
Şimdi o odanı bu arada bu sona.
Dolduruyorum suyu.
Değil mi?
Tamam aynen. Dolduruyorum.
Doldur. Var ya bunda sudan sonra su genzine kaçacak. Yani o kadar güleceksin. Hazır mısın?
Gülmeyeceğim lan.
Öyle bir şey buldum ki. Tamam. Açıyorum. Merhaba arkadaşlar, yeni videodan hoş geldiniz. Yanımda Bilgehan var ve bugün Hunger Games oynuyoruz. Bilgehan sakın aşağı atlama.
Hunger Games oynamıyoruz. Minecraft oynuyoruz. Neredesin?
Biriniz
Çağrı arkandayım.
adamlar
Adamlar ölüyor lan.
Çağrı neredesin?
ya aşağıdayım lan, sakın atlama bak.
Atlama bak buradayım.
Bir dakika dur ya. Video yarıda durdu, dur.
Bilgehan Allah belanı versin.
<laughs> Lan her yerim su.
Ya oğlum ne şerefsizsin lan, beni niye itiyorsun?
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.